Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli vatandaşlarımız, her zaman olduğu gibi e, günün bu ilk zaman diliminde de Türkiye'deki yangınlarla ilgili sizleri bilgilendirmek üzere huzurlarınızdayım. Dün gece yaptığımız açıklamada Uşak, Sivaslı ikinci yangında Antalya Gazipaşa yangınlarını büyük ölçüde kontrol altına aldığımızı ifade etmiştim. Bunlara ilave olarak bugün yeni gelişme Bursa, Kestel ve Kahramanmaraş on iki Şubat yangınlarını da büyük ölçüde kontrol altına aldık. Buralarda soğutma çalışmaları devam ediyor. Özellikle hava sıcaklıklarının çok aşırı yüksek olduğu bu günlerde bizler tedbiri elden bırakmayacağız. Risk sıfıra inene kadar soğutma çalışmalarımız devam edecek. Karabük'teki, Karabük Safranbolu'daki yangınla alakalı büyük ölçüde yangının enerjisi düşürülmüştü. Alan gayet iyi durumda. Şu anda arkadaşlarımız belirli bölgelerde zaman zaman sıcaklığa bağlı olarak küçük tütmeler var. Buralara odaklanmış vaziyetteler. Hiçbir noktayı gözden kaçırmadan hızlıca müdahale ederek bir yandan da soğutma çalışmalarına devam ederek alan hakimiyetine devam ediyorlar. Tamamen kontrol altında diyebileceğimiz riskin sıfırlandığı alanda da bunu yine çok kıymetli vatandaşlarımızla, kamuoyumuzla paylaşmış olacağız. Hali hazırda bu yangında şu anda bir uçak ve on altı helikopter ağırlıkla soğutma çalışmaları olmak üzere ulaşılamayan yerlerdeki bahsettiğim küçük tütmelere müdahil oluyorlar. Ben inşallah önümüzdeki saatlerde bununla ilgili iyi haberler vereceğimizi bu yangınımızla ilgili söyleyebilirim. Bursa'da Harmancık yangını devam ediyor. Dün itibariyle belli bölgelerde rüzgara bağlı çok şiddetli yanmalar olmuştu. Ancak gece boyu arkadaşlarımız yangın alanının tamamını çevrelediler ve buralara direkt müdahale ettiler. Şu anda şiddeti büyük ölçüde düşürülmüş vaziyette. Çok şükür iyiye gidiyor. Yani bu yangınla alakalı da beş uçak, otuz helikopter, sekiz yüz elli beş kara aracı ve iki bin üç yüz personelle birlikte müdahalemize devam ediyoruz. Tabii bu her iki yangınla e, mücadele ederken maalesef e, akşam saatlerinde e, bize gelen bir bilgiyle bir e, üzücü olay yaşadık. Kestel'deki orman yangınına su taşıyan bir tanker kaza yaptı ve burada üç vatandaşımız hayatını kaybetti. Ben bu vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Değerli vatandaşlarımız, çok kıymetli izleyenler, yine çok riskli bir haftadayız. E, teyakkuzda olmaya devam edeceğiz. Hem e, Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün hem de ulusal bazda e, bütün dünyada e, sıcaklıklar, meteorolojik olaylar ve yangınlarla ilgili verileri takip eden kuruluşların bu e, yayınlarında çok dikkatli an be an takip ediyoruz. E, Hali hazırda bizim bu hafta için e, verilen bilgi e, geçen haftadan e, bir miktar daha hatta riskli durumda olduğu e, ülkemizin. Dolayısıyla biz her zaman olduğu gibi tedbiri elden bırakmadan dışarıda ateş yakmayalım. Mutlaka ama mutlaka en ufak bir ateş ya da bir ateş emaresi olduğunda yüz on ikiyi arayalım. Bizler hemen orada müdahale ederek onun büyümemesini ve söndürülmesini sağlayacağız. Ben orman yangınlarıyla mücadelede bizlere destek veren bütün bakanlıklarımıza, bütün bakanlarımıza, bütün yerel yönetimlere, sivil toplum kuruluşlarına, bizlerle beraber olan bütün vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bir gönülden teşekkür de bizlere her zaman için destek veren, dua eden, bizlerin söylediklerini çok dikkatli bir şekilde tatbik eden ve e, hassasiyetle orman yangını ya da başka bir yangının çıkmaması konusunda gayret sarf eden vatandaşlarımıza Allah hepsinden razı olsun. Kendilerine gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Açıklamalarımızda yalanlara, çarpıtmalara, dedikodulara cevap vermeyeceğimizi söylemiştik. Ancak İletişim Başkanlığımızla birlikte çokça gündeme getirilen, gelen konularla ilgili orman yangınları ile ilgili iddialar ve gerçekler isminde bir kitapçık hazırladık. İletişim Başkanlığımız bunu yayınladı. Biz de bakanlık hesaplarımızdan yayınlayacağız. Orada gündemde olan birçok konunun doğru halini bulabilirsiniz. Ben bir teşekkürü de değerli basın mensuplarımıza yapmak istiyorum son olarak. Onlar da bizim iletişimimizi, doğru bilgiyi aktarmamızı ve herhangi bir olayda hemen yanı başımızda olup yani bir takım uyarılarımızı ve ikazlarımızı kamuoyuyla paylaşmamızı sağladılar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Akşamüstü ya da yarın duruma göre bilgilendirmelerimize devam edeceğiz. Teşekkür ederim.